Elham-ı Şerif'ten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele-i Şerif, Bismillah, Allah'ın adıyla. Burada <clears throat> Besmele-i Şerif'te yani ebtedi'u, Allah'ın adıyla başlarım. Arapçada bir kaide vardır. Her harfi cerin bir müteallak dediğimiz bir bağlantılı bir e, fiil olması gerekiyor. Besmele-i Şerif'te bu, bunu göremiyoruz. Fakat mahsuf dediğimiz, yani Allah'ın adıyla başlarım. Allah'a sığınırım. Allah'ın azametine bürünürüm. Bismillah, Allah'ın adıyla. O Allah Celle Celaluhu kendi ismi şerifi, öz zatının adı Allah. Kendi ismini Allah he, oradaki nefes, hu ile hay olur. Cümle mümkünat, bütün mevcudat hu ismi şerifiyle hayat bulur. <clears throat> Şimdi Rabbimiz kendi isimlerini, mesela Allah ismi şerifinin açıklandığı Kur'an-ı Kerim'de bir su ayeti kerime vardır. Ayet-el Kürsü. Allahu iki nokta üst üste. Onun izahını yapar. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. Ondan sonra el hayyu el kayyum la tehuzu sinetu ve la nevm. O haydır, varlığı kendinden, o kayyumdur, varoluşu, ayakta duruşu, efendim devam etmesi kendindendir. Biz öyle değiliz. La tehuzu sinetun ve la nevm. İşte ona uyku uyuklama almaz ee, gibi Allah'ı Celle Celaluhu'nu tarif eden en derli toplu ismi azamın gizli olduğu ayetlerden birisi. Allahu işte izahı orada. Ayet-el Kürsü'de Rabbimizin ismi <clears throat> bir şekilde on yedi defa tekrar eder. Beş vakit namazın farzları on yedi rekattır. Sabah namazı iki, öğleyin dört, ikindi dört, akşam üç, yatsının farzı dört, toplam on yedi yapar. Ayet-el Kürsü'de Rabbimizin ismi on yedi defa tekrar eder. Efendim, farz olan namazların rekatları da on yedidir. Şimdi Besmele-i Şerif'te Bismillah, Allah'ın adıyla. <clears throat> O Allah Er-Rahman, son derece merhamet sahibidir. Ziyade bağışlayan, ziyade acıyan. Er-Rahim, ayrım yapmaksızın sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu Rahim sıfatıyla kullarına merhamet eden. Bu ayeti kerime Besmele-i Şerif nazil olduğunda işte Mekke'nin dağlarının e, tekbir getirdiği rivayetleri bulunmaktadır. Şimdi bu konuları kısa ve öz olarak arz edelim.
Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'den kâne Cibril izâ câeni bil vahyi evvelu mâ yulka aleyhi bismillahirrahmanirrahim. Cebrail aleyhisselam bana vahiy getirdiği zaman Besmele-i Şerif e, getirir. Yani Besmele-i Şerif ile vahyi kânel müslümûne lâ ya'lemûne inkıdâ sure hatta tenzile bismillahirrahmanirrahim. Müslümanlar bir surenin bittiğini Besmele-i Şerif'le anlarlardı. Yani <clears throat> bir surenin bitişi ve başlangıcı Besmele-i Şerif. Şu anda Kur'an-ı Kerim'i incelediğimiz zaman Bismillahirrahmanirrahim ile başladığı zaman yeni bir sure olmuş oluyor. Huve ismun ismun min esmaillahi ve ma beynehu ve beyne ismillahi el ekber illa kema beyne sevadil ayn ve beyadhiha minel kurbi diyor Hakim Müstedrek'te. Besmele-i Şerif Allah'ımızın ismi azamından birisidir. Gözümüzün beyazıyla gözümüzün siyahlığının birbirine yakın oluşu kadar Besmele-i Şerif'te ismi azam gizlidir. O kadar mühim. Lemma nezelet Bismillahirrahmanirrahim nazil olduğunda herabel gaymum ile meşrik ve seketer rih. Efendim burada e, <clears throat> bulutlar doğuya doğru yöneldi. Rüzgarlar sükunet buldu. Ve hacel bahru ve esgatil behaimu bi ezaniha ve rucimetiş şeyatin mines sema. Şeytanlar efendim taşlandı e, ve <clears throat> denizlerin suyu duruldu ve halefallahu bi'izzetihi ve celalihi en la yusemmi ala şeyin illa bareke bihi. Allah zatına kasem eder ki bir insan Besmele-i Şerif ile bir işe başlarsa Allah ona bereketini inzal edecektir. Meşhur bir kıssa anlatılır. Adamın birisi biraz böyle şeylere bağnaz davranır. Hanımı da çok mütedeyyindir. Her yaptığı işi bir şeyi alıyor Bismillah, bir şeyi bırakıyor Bismillah, bir şeyi tutuyor Bismillah. Hep Besmele-i Şerif ile iş yapıyor. Adam hanımını mahcup etmek için diyor ki hanım bana işte o para cüzdanımı getir. Olur diyor. Cüzdanı Bismillah ile veriyor. Verdikten sonra onu gizlice kapının önündeki kuyuya atıyor. Ertesi günü efendim hanımına diyor ki hanım efendim o benim her zaman cüzdanı yerine koyduğum yerden cüzdanı bana getir diyor. Tamam diyor. Kadıncağız gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim kapağı açıyor. Bismillahirrahmanirrahim elini dalıyor. Bismillahirrahmanirrahim diye çıkartıyor. Efendim Mevla'nın lütfu keremiyle cüzdan elinde, sular damlaya damlaya adama götürüyor. Adamcağız pişkin pişkin güya diyor ki işte bu cüzdan niye ıslak? O da diyor ki efendim siz dün kuyuya atmasaydınız bu cüzdanınız da bu şekilde ıslanmazdı diyor. Besmele-i Şerif kullu emrin zî lem yübde fî bismillah fehuve ebter. Her iş bir mesuliyet taşır. Besmele ile başlayan bir işte hayır gelmez. Onun için bir kitabı açarken de, ilme başlarken de besmele ile başlanması lazım. Onun için ülkemizdeki eğitimlerde Besmele-i Şerif kitaplardan kaldırıldı. Kitapların bereketi kalmadı. Çocukların da bereketi kalmadı. Gençlerin de ahlakı, edebi bozuluyor.
Yani bunun <clears throat> sebebi besmele. Besmele-i Şerif basit değil. Yani Allah Celle Celaluhu zatına yemin ediyor. Diyor ki zatıma ben yemin ederim ki besmele ile başlanılan işe ben bereket vereceğim. Onun için değerli izleyicilerimiz, değerli din kardeşlerimiz işine giderken, evinden çıkarken mutlaka besmele ile işi yapsınlar. Mesela bir insan çarşıya pazara gitti. Oradan bir şey alışveriş yaptı. Efendim kendi e, poşetine, çantasına koydu. Bismillahirrahmanirrahim diye eve geldi. Bismillahirrahmanirrahim evini açtı. Besmele-i Şerif ile evine vardı. Besmele-i Şerif ile masaya koydu. Getirdi o malzemeden Allah bereketini verir, lütfunu verir, rahmetini bulur. Fakat besmelesiz yapıldığı zaman şeytan ona ortak olur. Şeytan o yaptığına ortak. Bu hususta efendim İsra suresinde gelecek ayet-i kerimeler ve şarikun fil envali vel envat ve'idhum ve ma ya'dumu şeytan illa gurura. Şeytan insanların canlarına, mallarına, efendim evlatlarına ortak olur. Besmelesiz çocuk, besmelesiz mal, efendim e, ve ma ya'dumu şeytan illa gurur. Şeytan aldatmaktan başka bir şey vaat etmez. O vesileyle besmele bizi şeytandan uzaklaştırır. Men erade en yunciyallahu minez zebaniye tis aşara, on dokuz azap meleğinden kurtulmak isteyen kişi felyakra Bismillahirrahmanirrahim okusun. Liyec'alallahu bi kulli harfin minha cennetun min kulli vahid. Cehennemin on dokuz azap meleği vardır. Besmele-i Şerif'te on dokuz harf vardır. Bu on dokuz Besmele-i Şerif o efendim e, okunursa Allah Celle Celaluhu onu da azap meleklerinden kurtarır. <clears throat> İnnel muallime izâ kâle lissabiyi kul Bismillahirrahmanirrahim. Kutübe lil muallim ve lissabi ve li ebeveyhi berâetun minen nâr. Bir öğreten kişi çocuğuna yani Bismillahirrahmanirrahim'i öğretse, o çocuk öğrense, o çocuğun da anne babası cehennemden azat edilir. İzâ vakat fi vartatin, bir insan diyor bir tehlikeye, bir sıkıntıya düştüğü zaman, varta kelimesi darlık, sıkıntı, yani insanın başına her türlü haller geliyor. Birisi musallat oldu, başımıza bir hal geldi. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Mesela bu la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, bu çok meşhurdur. Bir insan bir dara sıkıntıya düştüğü zaman la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dediğinde fe innallâhe yasrifu biha ma yeşâ'u min enva'il bela. Allah o kulunu o içine düştüğü belalardan kurtarır, ona selametler, huzurlar nasip eder. Değerli Hazirun, e, tarikatı Ali Nakşibendiye'de mesela hatmi şerifler yapılır. Bu hatmi şerifler yapılırken orada e, sallallahu aleyhi ve Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ve sellem vardır. La havle ve la kuvvete illa billah vardır. Tekrar sallallahu aleyhi ve Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ve sellem vardır. <clears throat> Bu İmam Rabbani Hazretlerimiz e, bu e, şeyde Hatmi şerifler yapılırken o bölümü İmam Rabbani Hazretleri bu şekilde yapılmasını kendisi zeyletmiştir. Bunun okunması, kişi içine düştüğü bir sıkıntı, musibet varsa bunu okuması durumunda Allah'ın izniyle o içine düştüğü, burada diyor zaten İzâ vakaat fi vartatin diyor. Bir insan bir sıkıntıya düştüğü zaman Bismillahirrahmanirrahim la havle ve la kuvvete illa billahil azim derse Allah onu efendim yasrifu çevirir bi ama yeşâ'u min enva'il bela. O belalardan o kul kurtulur Allah'ın izni keremiyle. Lemma nezelet Bismillahirrahmanirrahim daccetil cibal. Besmele-i Şerif Cebrail aleyhisselam onu indirdiğinde, vahiy olarak geldiğinde dağlar hareket etti diyor. Hatta semiya ehlü Mekke, Mekkeliler deviyyeha, onun efendim hışıltısını, dumanını, sesini, iniltisini duydu diyor. Fekale sahara Muhammed el cibal. Muhammed, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dağları da etkiledi, onları da sihir yaptı gibi şey laflar söyledi. Hatta ezalle alame ehli Mekke. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kara Bismillahirrahmanirrahim muqinen sebbahat ma'hul cibal. Besmele-i Şerif inanarak efendim çeken, zikreden bir kişine dağlar onunla zikrederler. İlla ennehu la yusma'u zalike minha. Lakin zikreden kişi duyamaz. Beyhaki'de rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Beyhaki Sünen-i Kübra'da dağlar diyor, dağlar her gün birbirlerine konuşurlar. Bir dağ der ki, efendim benim yanıma bugün çok salih bir kul efendim geldi, omuzlarıma, sırtıma, femşu fil ardı menakibiha, yeryüzünün dağlarında yürüyün. Benim sırtıma efendim bugün e, yürüyen o kul Allah'ı zikretti, çok mübarek birisi bana uğradı. Öbür dağda der ki ya bana bugün böyle birisi uğramadı. Dağlar kendisine uğrayanları dahi tanıyor. Efendim Davut Aleyhisselam'ın meşhur kıssasında Davut'la beraber dağlar tesbih ederler diyor ayet-i kerimeler. Konular gelecek şimdi, yani konudan konuya geçmeyeyim diye toparlamaya çalışıyorum. Bu vesileyle yani bir insan zikrederek yürüdüğü yerler, dağlar, taşlar, tepeler, ovalar ona şahitlik yaparlar. İşte burada onu söylüyor. Besmele-i Şerif zikreden kişi dağlar onunla beraber o besmeleyi zikrederler diyor. Men kara Bismillahirrahmanirrahim kütübe lehu bi kulli harfin erbaatu alafi hasene. Besmele-i Şerif'in her birine dört bin sevaplar yazıyor. Muhyanuhu erbaatu alafi seyye, dört bin günahlar siliniyor. Ve rüfe'li erbaatu alafi derece, Allah onun derecelerinde yükseltiyor. Peki. Şimdi <clears throat> Besmele-i Şerif'in özetin özeti olarak izah etmeye çalıştım. Hatta bu Besmele-i Şerif'te o kadar ince manalar, ayrıntılar var ki o sıralanışta mesela Allah ismi şerifi, zatının ismi şerifidir, Rahman, Rahim, orada sıralanışta işler var. Ben bunu böyle bir dolu dolu izah edeyim dedim. Ee, akşam gittiğimiz tefsir derslerinde mübalağa etmiyorum ama birkaç ay sürdü. Baktım bitmeyecek. Efendim e, onu dedik bu kadarlıkla iktifa edelim. Besmele-i Şerif'te hakikaten işler var. Rabbimizin ismi azamının gizli olduğundan bahsediliyor. Ancak e, çok hızlı bir şekilde özetin özeti olarak sizinle paylaştım.